Bugün Minecraft'a eklemiş olduğum efsane yaylara bakacağız. Hepsi birbirinden güzel. Hepsine teker teker bakacağız. Şöyle örnek göstereyim. Ama videoya geçmeden önce bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapsanız çok sevinirim. Bana destek oluyor. O zaman hadi videomuza geçelim. Burada bizim kitaplar var. Bunlar ne böyle? Ben İngilizce bilmiyorum abi. Bunları geçelim. Tamam. Burada zırhlarımız var. Hemen alalım. Giyelim bunları. Tamam, hazırız. Ve bize kitaplar vermiş. Bu kitaplar aynı kitaplar herhalde. Aynı. Şimdi hangisinden başlasak? Ben bundan başlamak istiyorum. İngilizcem yok. Neyse, bunu yapıyoruz. Hazır. Hadi bakalım. Oo, şuna bak. Ateş direnci verdi. Kullanmadan önce bir mekanı gezmek istiyorum. Şöyle bir etrafa bakalım ve burada elmas var. Buralar boş. Burada bir ok deseni var. Çok iyi duruyor. Bu ne? Alalım. Ha, yemek lazım olabilir. Burada Ender Pearl var. Güzel. End portalı var. Ejder, aha. Bunu sonra koyacağım. Önce bir yaylara deneyelim. Yaylara denedikten sonra onu aktif edeceğim. Burada neyimiz var? Bu ne? Set yaptım. Yayları deneyecek bir yer lazım. Aha, o yeri buldum galiba. Burada reset tuşu var. Atıyorum. Hop. O ne lan? Ne oldu? Nereye gitti? Yok oldu bu. Patlatıyor. Çok güzel. Ve yakıyor etrafı. Şöyle kendime atsam ne olur acaba? Nereye gitti? Oho, yanıyor. Çok iyi. Bir şunu çalıştırsam. Çok iyi, etraf geri düzeldi. Bu yay güzelmiş. Öbürlerini deneyelim. Burada köylüler var. Bunlara bakalım. Bunlar ne yapıyor? Bunlar yemek veriyormuş. Ha, bu yayları direkt satıyor, bir dakika. <laughs> Bu daha iyi. Hiç yukarı çıkmayı üşeniyordum ya. Yeni bir yay alak abi. Bunu daha demin denedik. Bunu al. Amatist yay. Çok iyi duruyor. Bize direnç verdi. Güzel. O sese bak. Çok iyi, bak bir dakika. Sesi çok iyi. Bakın şimdi. Yayı çekeceğim. Çok güzel amatist sesi çıkıyor. Şimdi bu ne işe yarıyor? Oo, yerden amatist çıkarıyor. Bu kadar mı? Pek etkileyici gelmedi ama sesi güzelmiş ya. Sesini beğendim. Başka yay. Aha. Altın yay. Ama bu çok iyi duruyor. Aa, oraya altın yaptı. Çok iyi. Zengin oldum. Oo, bu çok iyi. Kendimi zengin edeceğim. Bunun elmaslısı varsa var ya. Biz zenginiz. Zümrüt bitti. O zaman yukarı çıkalım, kendimiz craftlayalım. Peki şurası ne? Bir de şuraya bakayım dur. Orası zırh veriyor. Maden. Bir bakalım. Aha, zümrüt var orada. Onlara geleceğim bir dakika. Oo. Boşa mı aldım bunu ya? Param boşa gitti ya. Gelsin yeni yaylar. Tamam abi, burayı bitirdik. Full kazdım. Gidelim yeni yaylarımızı alalım. Bana yeni yay lazım. Bir sürü yay. Aha. Bu ne abi? Okuyamıyorum. Neyse, güzel duruyor, alalım. Bundan da alak. Bundan da alak. Abi sonuncuya yetmedi. Elmas yay. Elmas yayı alamadık. Ama şunları bir deneyelim bakalım. Sonra ona bakacağız. Önce bunu denemek istiyorum. Abi. Efsane bir ses çıkıyor, bir dakika.
Çok garip. Ah! Lan! Portal oldu. Abi ne alaka? Şimdi yeni yay. Tornado. Bir rüzgar sesi geldi. Atıyorum. Attım. Tırga. Ah! Uçuruyor. İmdat! Bırak beni. Çok iyi yapmışlar. Teleport. Kesin beni ışınlıyor bak. Bu ses ne?
Rahatsız mı oldun?
Kesin beni ışınlıyor. Işın silah sesi geldi. Bir de buna bakalım. Buz yayı. Ya kesin. Sese bak. O buzu hissediyorum içimde. Atıyorum. At. Abi animasyonlar. Animasyonlar efsane. O çok iyi. Yavaşladım. Şimdi bu ne? Rapid okuyamıyorum. Öğreneceğiz. Lan ne oluyor? Oo, bu otomatik yay. Tıt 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 tıt. Daha iyi olabilirmiş ama bu da güzel. Yani böyle bir şey olması da güzel ve köyün kahramanı oldum. O yaya bak. Bakalım ne işe yarıyor. Yine güzel bir ses. Atıyorum. Attım. Ah, zümrüt dökülüyor. Zengin oldum. Bekle beni elmas yay, ben geliyorum. Şuraya bak. Şimdi TNT yay. Herkes bunun ne olacağını tahmin ediyor ama ben yine de atmak istiyorum ve ateş sesi geldi bir tane. Düz patlıyor. Tertemiz. Şimdi bunu çok merak ediyorum. Op yay. Op yay diyor. OP bir yay. Hadi bakalım. Çok merak ettim bu arada. Bu yaya bakmadan önce bir videoya like atıp abone olsanız çok sevinirim. Buraya kadar izlediysen bir like atıp abone ol kardeşim yani. Ayıp ediyorsun. Anladın mı beni? Bir de yorum yapmayı unutma. O zaman yayı atıyorum. Bakalım. Şu an bir ses çıkmadı ama ne olacağını bilmiyorum. Bu neydi? Abi? Ha tamam. Havaya uçtum. Şimdi son olarak da elmas yayımızı alalım. Ver, al sana zümrüt. Ve aldık. Çok iyi duruyor. Hemen elmaslarımızı yapalım. Atıyorum. Ha, direkt elmas dökülüyor. Güzel. Bu da iyi. Evet arkadaşlar, video arkası biraz maden yaptım. Ya şöyle madenler. Video arkası yaptım. Şuradan bir kendimize silah alalım. Silah lazım bize. İşte bu. Abi zümrütüm yok, sana elmas versem olmaz mı?
Yok.
Sen salas. Size ihtiyacım yok. Ben kendi zümrütümü yapacağım. Tamamdır. Set yaptık aga. Kullanmadığımız bir yay var mı? Bir bakayım da. Hepsine bakmadık galiba. Hepsine bakmışız. O zaman bir Nether'a gidelim. Sonra da ejderhanın yanına gideceğim. Hadi bakalım. Ha ya gitmiyor. Aa! Aa, arkalandım. Dur. Çok kötü bombalanıyoruz. Oğlum bak. Tövbe tövbe. En iyi yaycı benim.
Merhabalar.
Oğlum bak. Adam ol. O yay çok iyiymiş lan. Daha iyi olabilirmiş. Güzel yay. Dur. Sabit dur. Ha dövecek ya beni. Abi ben gidiyorum. Burada hayır yok ya. Salın beni. Ben evime gitmek istiyorum. Al işte kaybolduk. Yay vardı işte bu. Bu beni kurtaracak. Hadi bakalım. Görmeden. Hadi bay bay. Vurma oğlum, vurma. Oğlum nereye çıktık? Şuradan çıkabilirim sanki. Aklıma fikir geldi. Ben bunu patlara patlara çıksam. Aha işte bu. Tamam beyler, eve döndük. Şimdi End'e gitme vakti. Hadi bakalım, koyuyorum. Ve hadi bakalım Ender Dragon, ben geliyorum. Size şimdi zenginliğimi göstereceğim, bak bak. Bunu kim yapar? Ben blok koyamıyorum. Zenginiz ya. Video arkası maden. Abi bir şey deneyeceğim. Ben burada end portalı açsam ne olur? Benim ayaklarıma ne oluyor lan? Ben burada bir portal açmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Lan nasıl? Aa, bu mümkün mü? Bu mümkün değil bu arada. Bunu imkansız. Nasıl? Çok iyi be. Selamünaleyküm. Ha, şaka şaka, ayaklarıma bak. Oğlum bunlara yayda işlemiyor ki. Aa, nane yedim ben. Hayırdır lan, teker teker gelin. Abi hayır. Abi ben Ender Dragon için geldim. Git vur, öldür. Öldür. Tamam, bu kez şımarmak yok. Güzelce savaşalım mı? Abi vallahi yanlışlıkla battım ya, bir gidin. Öleceğim. Öleceğim. Hayır. Sene koyuna geç. Her yere tükür. Hadi. Cana bak. Bu ne? Hay eğimime tüküreyim. Abi yeter, vurmayın. Ender Dragon'dan çok sizle savaşıyorum. Hay seni. Artık şunu öldürebilir miyim? Şuraya ışınlanabilirsem.
Ha, tamam tamam, çok iyi. Çok iyi de ben bunu nasıl kıracağım? Abi bir dakika. Op yay. Evet işte bu. Hadi bakalım. Aynen. Lan hadi. Oo, tek. Lan ben başta niye bunu kullanmadım?
Senin kaf.
İşte bu. Ez. Kolaydı ya. Şu portala bir gireyim bakayım. Nereye gidiyor çok merak ettim. Tövbe. Hemen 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 salın beni. Sal. Merak ettim nereye gideceğim? Ev mi?